Hazreti Ömer diyor ki cemaatine, beni o adam sevindirir. O adamı ben beğenirim. Evinde çocuklarıyla çocuk gibi olur, dışarıda da ehli şura gibi olur, akıl önderi olur. Yani şimdi biliyorsun bizim kahve kültüründe adam kahvede keyifli, iyi, güler, eve gider, burnundan düşen sinek bin parça olur. Getirin lan, kız getirin burayı, lan getir burayı, getir onu, onu hazırlayın. Evde firavun kesilir dışarıda. Ha? Demek ki bu kültür kahve kültürüdür. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem kültürü nübüvvet kültürüdür. O da nedir? Çocukla çocuk olacaksın, yumuşak olacaksın, iyi olacaksın, şefkatli olacaksın, rahmetli olacaksın. Ona göre ondan dolayı bakın Hazreti Ömer ders almış, öğretiyor. İşte zincirleme bize böyle geliyor. Hazreti Ömer diyor ki cemaatine, beni o adam sevindirir. O adamı ben beğenirim. Evinde çocuklarıyla çocuk gibi olur.